Merhabalar. Birçok takipçim gün içerisinde mesaj attı ve yeni yılla alakalı bize bir mesaj verir misiniz? Bizim için çok önemli dediler. Bu da beni harekete geçirdi ve yeni yıl için bekleyenler varsa, bir mesaj almak isteyenler varsa onlara yeni yılın öncelikle huzur, mutluluk, sağlık ve başarı getirmesini temenni ediyorum. Kimin neye ihtiyacı varsa yeni yıl inşallah yenilikleriyle birlikte kapınızdan, hayatınızdan, yaşamınızdan, algınızdan içeriye kolaylıkla girsin. Tek temennim bu. Yeni yıla baktığımız zaman hangi boyuttan bakacağız, hangi pencereden bakacağız? Değişir. Yani çünkü her algı mekanizmasına biz geçtiğimiz zaman olaylara ve durumlara bakış açımız da değişiyor. Yeni yılla alakalı bir hakikat penceresinden baktığımız zaman biz zaten sürekli yenilenen varlıklarız. Yani hiçbir şey stabil değil insan bedeninde, algısında ve bilincinde sürekli gelişen, genişleyen bir mekanizmaya sahibiz algı olarak. O yüzden sürekli yenileniyoruz. Bunun farkında olalım veya olmayalım. En azından bu bilgiyle artık sürekli yenide olduğunuzu, yenilendiğinizi fark edersiniz ve bu bilinçle, bu algıyla olaylara baktığınız zaman hiçbir şeyin stabil olmadığını, her şeyin her an içerisinde yenilendiğini fark ederseniz bu da size farklı bir bakış açısı geliştirir. Yeni yıla girerken farkındalıkla girebilirsiniz. Bunu niyet cümlelerinizle de vurgulayabilirsiniz. Bu da sizde bilinç açılımı yaratabilir. Çünkü her an yeni bir şey öğreniyoruz ve her an öğrendiğimiz yeni şey bizi algı olarak eski algıdan koparıyor ve yeni bir düzeye taşıyor. Her an yenilendiğimizin farkında, bilincinde olun. Yeniye açık olun. Yeninin sizin yaşamınıza, bilincinize akmasına izin verin. Kalbinize dolmasına izin verin. Yeni demek yenilenmek. Tabii bu yeni sizin algınıza göre farklı olabilir ama sistem için çok farklı olabilir. Fakat benim için uygun olan diye başlayabilirsiniz. Benim ve bütünümün, birin ve bütünümün hayrına olacak. İyiliğe ve güzelliğe, yeniye kendimi açıyorum. Yeniyle birleşip bütünleşiyorum. Her daim yeni olduğumun farkında ve bilincindeyim. Bu farkındalıkla yeni olan Her şeye bana huzur, sağlık, sevgi, bolluk, bereket getirmesi için izin veriyorum ve kabul ediyorum diye niyet cümleleri de geçirebilirsiniz içinizden. E, yeniye açık olun. Yenilenmek için kendinize izin verin. Eski bilgileri, eski kalıpları bırakın. Bunlara tutunmayı bırakın en azından. Bırakamıyorsanız da bunun için niyet edin. Eskiyi tamamen bırakıyorum ve yeniye geçiyorum. Yeninin hayatıma, yaşamıma, bolluk, bereket, huzur, sağlık, şifa, neye ihtiyacınız varsa bunu getirmesine niyet ediyorum, izin veriyorum ve kabul ediyorum. Bu niyetleri kullanırken yalın bir dille, kendi iç dünyanızda sesli de söyleyebilirsiniz, sessiz de söyleyebilirsiniz. Kalben söylemeye niyet edin sadece. Bunu bir çalışma olarak veya bir uygulama olarak yapmayın. O duygunun içerisine de girin, onu hissedin. Hmm, Yeni umutlar, yeni heyecanlar, yeni aşklar, yeni sevgiler. Sevginin bu yılki boyutu sizin için neler gösterecek? Aşk alanında size neler gösterecek? İlişkiler bazında neler gösterecek? İş alanında size neler gösterecek? Bunları bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de yeni her zaman için riskli ve ürkütücü olur. Fakat biz yeninin bizim hayrımıza ve uğrumuza olduğuna inanırsak, ümit edersek ve bunu kabul edebilirsek o zaman yeni dediğimiz şey her ne kadar bize algımıza uymasa da, çünkü herkesin bir hayali, bir talebi ve bir isteği var. O yüzden talep ve isteklerinizi bir kenara bırakın. Hiçbir olasılığı gözünüzde canlandırmayın ve tamamen kendinizi var olacak olan, gelecek olan, geliyor olan, kapıda olan, yolda olan <laughs> yeni her neyse bunu kabul edin. Olumlu, olumsuz diye adlandırmayın. Eksik diye adlandırmayın. Tamamıyla her neyse olacak olan bunun olmasına izin verin ve kabul edin. Sevgiyle kalın.